Efendim geldik. Gecenin sonuna geldik. Bir programın sonuna geldik. Şöyle bir son kontrollerimi de yapıyorum ki efendim gecenin sonunda sizin huzurlarınızdan ayrılırken Şanlıurfa'dan sesleniyoruz. Bugün size Şanlıurfa'dan iyi geceler dedik. Şanlıurfa'dan iyi geceler diyeceğiz. Urfa'ya paşa geldi türküsünü diyor çalarsan musmutlu oluruz demiş. Dilek Yılmaz İstanbul'dan dinlemedeyiz teyzemle birlikte. Ya o, o türkü Allah var bak aklımdaydı da. Şimdi Urfa'ya ben geldiğim için kendi kendime şimdi Urfa'ya paşa geldi kendime bir paşalık biçermişim gibi düşündüğüm için çalmadım. Yoksa hani Urfa'ya paşa geldi, tahta tamaşa geldi diye Yavuz'un sesinden de güzel olurdu. O yüzden dinletmedim. Balıklı Gölü dinlettik. Almanya'dan sevgiler abim, her daim dinlemedeyim, kolay gelsin. Yayın süper, memleketim Kütahya Gediz'e selam olsun demiş. Diyarbakır'da kardeşim Esma mı diyor Can abim. Bir gün gelir inşallah. Esma denildiğinde benim şu Diyarbakır'da kardeşim Esma mı diye aklına gelen ilk Esma ben olurum inşallah demiş. İnşallah güzel kardeşim öyle olur. Bak bugün geldik buraya, Hacer'imiz evlenmiş abi diyor. Sen geldiğinde bekardık, şimdi evlendik burada dedi. Ah da bu da eşim dedi. Geldi Sayın Başkan'la beraber de orada fotoğraf çekildik. Evet geldik sona. Gecenin sonuna geldik. Bazen böyle bazı gecelerin kendi içerisinde biçtiği anlam. Hemen şöyle birkaç tane mesajınıza bakalım ve kapanışta da hayata dair, güne dair, mevcut günün tarihi değerine dair bir şeyler konuşmaya özen gösterelim. Abi diyor Celalettin Başkan sayesinde sekiz yıllık hasretim son buldu. Seni gördük, fotoğrafta çektirdik, eşim Fatih'le bu kadar olur. Bilmediğimiz birçok şeyi öğrendik, çok sağ ol demiş. Tekrar hoş geldin. Erzincan'dan Fatih Algül, her akşam hiç sıkılmadan sizi dinliyoruz. K Y K'da kalıyoruz, öğrenciyiz. Sizi dinleyerek uyuyoruz. Ferdi Tayfur'dan, artık Ferdi Tayfur'u da dinlettim. Şöyle genel itibariyle bakıyorum. Ankara Etimesgut program bilgilerini yayınlayabilir misiniz demiş. Yine buradan yayınlayalım. Yayınlayabildiğimiz kadarıyla. Çocuklar aynı mesajı defalarca atarak diğerlerinin hakkına giriyorsunuz. O yüzden de bak şimdi Ahmet ne kadar sinirlendim. Eğer bu kadar mesaj attığınızı görseydim vallahi mesajınızı okumazdım. Çünkü diğerlerinin, bizim Fadile sen de. Heh. Geceye dair bir konumuz, bir konuşacak muhabbetimiz var mı? Sizlerden başka bir şey var mı diye bakarken sevgili Hülya, Adem, abi altın üstüne okuyorsun, hep bizim mesajı atlıyorsun, Erzincan'a gelmiyor musun diyor ya. Gelmiyorsun bari mesajımızı oku diyor, dünya gözüyle görelim. Vallahi gidin oranın yetkilileriyle konuşun. Sevgili kardeşlerim, bizim için şuraya gel buraya git, biz yani burada şimdi orkestra arkadaşlarım da yanında.
Ve e, şöyle bir durumumuz yok bizim. Yani çocuklar hadi yarın biz e, Ceyhan'a gidelim, Kadirli'ye gidelim, Osmaniye'ye gidelim, oradan Urfa'ya geçeriz. He oradan Adapazarı. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Bizi kim çağırırsa oraya gidiyoruz. Bu yüzden de buraya gel demekle ben nasıl geleyim şimdi Erzincan'a, ben nasıl geleyim yani? E, oradan birisi çağıracak ki biz buradan kalkıp gidelim. Anlatabiliyor muyum? Yoksa hani şairin dediği gibi sen çağırdın da ben gelmedim mi? Biz her yere gideriz. Her yere gideriz, vatan toprağının olduğu her yere gideriz. Hakeza gittiğimiz yerlere de bakarsanız bazılarının imtina ettiği yerlere bile bizim gittiğimizi görürsünüz. Hakkari'ye gittiğimiz zaman dediler ki buraya gelen ilk sanatçı sizsiniz. Buraya sizden önce kimse gelmedi. Ülke bizim, vatan bizim. O yüzden de her yere gideriz, hem de hiç çekinmeden, hem de hiç yüksünmeden, orası uzak, orası bilmem ne demeden. Ama Hakkari'nin neyi yormuştu? Van'dan sonraki o karayolu iflahımızı sökmüştü. Ayrı. Buna rağmen biz bu bir fedakarlıksa o fedakarlığı da yaparız. Ama bizim yaptığımızın özellikle gecenin bu saatinde, bu dakikasında, evet on sekiz Mart'ı geride bıraktığımız günde fedakarlık dediğimiz zaman konuyu oraya bağlayalım. O en büyük fedakarlığın Çanakkale'de yapıldığını görüyoruz. Milli mücadele yıllarında yapıldığını görüyoruz. Gerçekten dedelerimizin yaptığını görüyoruz. Daha çok kısa bir zaman diliminden bahsediyoruz. Şurada yüz sene deseniz yüz sene ama yüz senenin sıcaklığı, yüz sene içinde yaşananlar daha dün gibi. Hatıralardan biz sadece bazılarını paylaşabiliyoruz Çanakkale'nin. O kadar çok hatıra, o kadar çok insan hikayesi, o kadar çok anı var ki. Mesela geçen gün baktım reklamlarda oynuyor. Uzun süre anlatmıştık biz o. Asteğmen, bir başka yerde Üsteğmen, he? Muzaffer'in hikayesi. O gecenin bir yarısı hani lastik lazımdır da bir gayrimüslimden lastik alacaktır Muzaffer. Para da yoktur. Para da olamadığı için sabahın bir saatini söyler. Sabahın şu saatinde alalım der. Ve o saatte sabaha kadar istediği banknot deniyor ya o gün, o parayı basar. Reklamlarda dinlediğiniz için şimdi daha çok sıcak olduğu için bir şey anlatmama gerek yok. Bedeli Çanakkale'de kan olarak ödenmiştir diye yazar. Daha sonradan da o gayrimüslim ileri geri laf etmesin, ortakta sıkıntı yapmasın diye biz o banknotun bedelini vermiş, onu emanet olarak almış ve müzeye koymuşuzdur.
Her birimizin, evet bugün olsa bugün yine yapar mıydık? Bugün olsa bugün yine yapardık. Bugün olsa bugün bu millet yine yapar mı? Emin olun yine yapar. Bizim milletimiz asil bir millettir. Bizim kötü tarafımız şu. Biz Allah korusun ülke bir kötüye, sıkıntıya, derde, belaya gitti mi biz yek vücut oluruz. Bizim sıkıntımız, biz kendi içimizde şu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bizim tek derdimiz o, emin olun buna, biz rahatta birbirimizi gün yüzü göstermiyoruz. Ya biz ne zaman rahata düşüyoruz? O rahatın içerisinde birbirimizi yiyoruz. Hemen bölünüyoruz, hemen parçalanıyoruz, hemen kalp kırıyoruz. Ama Allah korusun bakın bir deprem oluyor. O depremde bakıyorsun ki efendim bütün bir ülke yek vücut olmuş, oraya akıyor. Tam böyle Güneydoğu olayları, terör olayları, şehitler falan filan derken hatırlayın Van'da deprem oldu. Ve bütün Türkiye bir anda yüreğiyle beraber Van'a aktı. Ve sanki Allah bizi orada dedi ki siz kardeşsiniz ama rahata düştüğünüz zaman birbirinizi yiyorsunuz. Bakın ben size bir dert verdim. O dertle beraber aslında ben size kardeşlik gibi bir güzelliği tekrar hatırlattım. Ve kardeş olduğumuzu hatırlatıyoruz. O yüzden benim o gün yapılan fedakarlıkların Allah göstermesin, o günleri yaşatmasın. Çünkü böyle bir şey temenni edilmez ve istenmez. Ama öyle bir şey bugün olsa bugün aynı fedakarlığın bu aziz millet tarafından tekrardan yapılacağını ben biliyorum. Birkaç tane sahnede anlattım, hepsinde anlatmadım ama yine bu terörle beraber hayatını kaybeden bir şehidimizin, bir askerimizin Tunceli Jandarma Komutanlığı'na Kars'tan bir babanın yazdığı dilekçeden bahsetmiştim size. Evet, o Karslı babanın dilekçesini dün gibi hatırlıyorum. Jandarma Komutanlığı'na, Tunceli Jandarma Komutanlığı'na yazdığı o mektupta şunu diyordu. Komutanım, ben işte şu gün şehit düşen şu askerin babasıyım. Evladım şehit düştüğünde yirmi iki gün borcu kalmıştı bu vatana. Müsaade edin ben geleyim evladımın yerine. O yirmi iki gün askerliği yapayım, evladım öbür tarafa borçlu gitmesin. Evet, bir masal kahramanından bahsetmedim yine. Yakın geçmiş zamanda bir babanın teröre kurban giden oğlu için yazdığı mektup. Yani bu asil milletin asaleti bugün de devam ediyor. Sadece biz rahatta birbirimizi yediğimiz için yok ya bugün bir şey olsa var ya bizden bir şey olmaz. Bizden bir şey her zaman olur. Benim bu ülkeye, bu ülkenin insanına, bu ülkenin çoluğuna çocuğuna benim inancım var. O yüzden biz sadece bu çocukları, bu ülkeyi yeteri kadar düzgün sevelim ve bu ayrımcılıktan uzak duralım. İyi mesajlar verelim birbirimize, çoluğumuza çocuğumuza güzel şeyler hatırlatalım. Bugün işte gidiyoruz, Türkiye'yi geziyoruz biz şimdi on gündür şehir dışındayız.
Gelen nüfusun yüzde seksen beşi genç mi çocuklar? Yüzde seksen beşi değil mi? Yani salonun yüzde on beşi şunu diyebilir miyiz? otuz yaş üstü. Anca yani. E nereye geliyor bu gençlik? Bedirhan Gökçe iki tane şiir okuyacak diye mi geliyor zannediyorsunuz siz? Çanakkale diye geliyor. Akif diye geliyor. Bizden ayrıca dinlemek için geliyor olabilir. Ama şunu diyebilir ya, Bedirhan Gökçe'nin bu normal konseri değil ki. Yani eğlensek işte, efendim türküler çalsa, normal bizim şiirlerden okusa, e gelecek hör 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 oturacak orada anlatacak bize. O gün işte Habertürk'te televizyonda ne anlattıysa. E bunu bilerek geliyor. Geldikten sonra o ruhla beraber oturuyor, dinliyor ve yüzde seksen beşi o kalabalıkların otuz yaş altı gençler. Yani bu ülkenin çocuklarına o gün Ankara Mamak sahnesinde, Mamak'ta Necmettin Erbakan Kongre Kültür Merkezi'nde ışıklar yanıncaya kadar o salonu bilen bilir. Üst katta çocukların olduğun farkında değildik ya. Üst kat ışıklar bir açıldı ki ilk öğretim çağı yedi sekizinci sınıf çocuklar. Yani on üç on dört yaş çocuklar. Çıtları çıkmadı. Ki konu ağır yani, belki de o yaştaki e, çocuklarımıza ağır da gelebilir bu konular. Ama ışık açılınca Ankara Mamak'ta orada çocuklar olduğunu gördüm. Yine Aralık ayında Gaziantep'e gittiğimiz zaman gündüz Gaziantep'te liseli çocuklara yaptığımız programda da salon sırf liseliydi. Yani bu ülkenin çocuklarına sen ne verirsen o ülkenin çocukları onu alır. Kaldı ki hani o içinde taşıdığı o ruh yapısı, o tavrı, o hali bu ülkenin çocuklarının birdir ve birbirine çok benzer. Biz yeter ki birbirimizi Kürt, Türk, Laz, Çerkez, sağcı, solcu, Alevi, Sünni, şucu, bucu diye bölmekten vazgeçelim. Biz bir olduğumuzu hatırlayalım, Allah da rahmetini indirsin. Biz birbirimize düştükçe de gerisini söylemeyeyim bile. Ruhları şad olsun, hepimize şefaatçi olsunlar. Çanakkale'yi geçilmez kılan vatan evlatlarına Allah öbür tarafta nasıl bir paye verecekse yanını, yöresini de bize versin. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Merkez stüdyolarında kahraman var mı onu da bilmiyorum yani, çünkü ben Şanlıurfa'dayım şu an. Şanlıurfa'dan size selam gönderiyorum. Yarın sesimiz soluğumuz yeterse Ceyhan. Ne Ceyhan'ı ya? Osmaniye Kadirli'deyiz. Bunlar uyuyor yeminle ya. Ben sahneye bunlar uyuyor ya. Sabah beş buçuktan beri. O kadar bitmişler ki. Balıklı gölde balık görememişler. Geceyi sana yazdım, sızımı sana. Merkez stüdyolarında şu an efendim sevgili Cevher yayını devralacak ve saat sıfır üçe kadar sevgili kahraman sizlerle beraber olacak. Yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.